Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Hadim Aladağ Umurlar Köyü'ndeyiz. Memleketteyiz bugün. Kim var yanımda bugün? Amcam Niyazi Kaya var. Niyazi amcamla biraz röportaj yapacağız. Biraz konuşacağız, dertleşeceğiz. Değil mi Niyazi amca?
Evet.
Niyazi amcam köyde bulunuyor, köyde oturuyor. Evli. Şu an yanında 3 çocuğu var. 2 oğlan bir kız. Oğlanlar bayağı büyüdü ama. Değil mi? Köyde genç lazım. Salma bunları Konya'ya.
Gitsin abi, biraz gelsin gelsin.
Nereye gezip gelecek ya?
Gelsin, gezersin yanında biraz gelsin gelsin de.
Biraz gezip geleceğim. Biraz daha yakınlaş kamerama. Şimdi Niyazi amca.
Evet. Evet.
Burada köyde duruyorsun, sürekli buradasın sen.
Evet. Evet.
Burada günler nasıl geçiyor?
Günleri
Vakit nasıl geçiyor? Neler yapıyorsun? Bir anlat bize bir.
vakit işte beş vakit namazımızı kılıyoruz.
Tamam, çok güzel.
Evet, güzel. Ondan sonra almaya gidiyoruz. Karaman almaya giderdik. Alma bitti.
Kaç yövme yaptım?
35.
35 yövme yaptım maşallah.
Evet. Gerisi 8 milyon.
Yövmeler kaç paraydı?
500.
500. Oo, süper.
Evet. Evvel son yüzlerinde şeyde 450 idi. Şimdi 500 çıktı.
500'e çıktı.
Hı.
Bitti mi elma peki?
Bitti.
İyi. Şimdi ne var sırada?
Sırada bana havuca gibi gidemeyiz.
Havuç. Havuca gidemem mi?
Gitsek bu sıra gideriz de yani götürmezler.
Götürmezler. Doğru diyorum. Bizim köyün nüfusu az zaten.
Evet.
Buraya da 4 kilometre uzaklıkta Gönükş'te var.
Bir de
Karşı tarafta.
Depeköy var. Buradan az ama hocası var.
Hocası var.
Bir
Tepeköy
Karaman'ın.
Karaman'ın.
Hı.
Ha.
Şu tepenin arkasında.
Şu tepenin arkasında.
He. Şu Hacı Baba Dağı'nın öten dağı.
Oranın imamı var. Bizim köyün, Umurlar köyünün imamı yok diyorsun, öyle mi?
İmam. Yok. Ama imam var ha.
Arkadaşlar bir yıldır bu köyün imamı yok. Buradan eğer izlerse bilmiyorum, Hadim Müftülüğüne de duyurulur. Burada da insan var. Tamam, az olabilir ama burada da insan var.
Ben var ya.
Belki diyeceksiniz haklı olarak talep yoktur diye. Oluşturmanız gerekiyor bir şekilde. Burada da insan var. Tamam, merkezi sistem var. Ezan okunuyor ama imam yok. Cumalarda millet ama 4 kilometre uzaklıktaki Gönükş'taya ya da tam tersi 3 kilometre uzaklıkta Kübrüce'ye gidiyorlar.
Gübrüce.
Yani yazdık yani bu millete.
Bura kaç kilometre?
Nereye?
Görüşlerle bura.
4.
4 kilometre.
4 kilometre.
Dülgerler
Dürgeller'de bir 4-5 vardır ya.
5 kilo var mı? 5 metre.
Dürgeller'de o şekildedir yani. 5 vardır.
Şimdi kış geldi.
Evet.
Bu aylarda genelde bu köyde ne yaparlar?
Odun
Odun eğlerler, odun keserler.
getirip keseceğiz.
Getirdin mi odunları? Hazırladın mı kışlık odunları?
Hazırladık. Kömür var, odun var. Ta burada var, bunlar var. Başka da işte.
Şu, sadece bunları mı getirdin?
Yok, eski seneki bunlar burada şurada.
Geçen sene bir dön kameraman oraya, odunları bir göster bir. Çöpün yanında. Tamam, onlar yaş, kuru mu yaş mı onlar?
Bunu geçen seneki kurular.
Kurular, tamam. Gel o zaman buraya şimdi kameraman.
Şu.
Tamam. Yakacak odununu ayarladın.
Evet, kömürüm de var.
Kömürün de var. Devlet verdi.
Evet, sağ olsun tebrik.
İyi.
Evet, Allah razı olsun.
Harika.
Evet, işte Ramazan günü de işte yaka yiyecek yiyecek geliyor inşallah.
Ramazan ayına evet gelir inşallah. Ramazan ayı baharın zaten bir şey kalmadı. 4 ay var galiba.
Avrupa'dan gelir. Ya benim bana şey paraları geliyor.
Gelir inşallah.
Ama inşallah
Amcamın emekliliği ufak tefek var.
ya işte benim malum emekli var işte.
Köyde bir iş yok. Gelir yok. He, o şekilde var.
Ya, bir milyar hemen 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 ya.
Bahçe mahçe ekiyor mu? Aşağı Yalmasın da yerin var galiba senin köyün aşağısında.
Buraya yaktım bir de buraya beğenmedim. Buraya bir de ekmem var.
Nereye?
Buraya köyün altına.
Köyün altına nereye ektin ya?
Şuraya. Dedeye ebeğin yerine.
Şuraya.
He, orayı beğenmedim.
He.
Orayı değil. Bir sürü su parası geliyor.
Su parası gelir canım. Herkesin var ama bak oranın, onun, o tarafta.
Ama o su kuruyor ya, su yok. İlk önce buraya bir inşallah muhtarı olsun.
İki tane depo var ama şu an.
O yukarıya akar.
Yukarıya akar.
Akar. Şimdi
Ya o depoları tek bir depoya birlemek lazım.
olmaz, yine olmaz. O zaman Mahmut Ali'ye çıkmaz.
Yine mi olmaz?
Mahmut Ali'ye çıkmaz.
Mahmut Ali dayıya çıkmaz. Doğru diyor. Olabilir. Onun evi yine yukarıda kalıyor.
Onun bacana, o benim bacana olur fazla.
En yukarıda onun evi var.
Oraya çıkmaz. Şimdi yani yanına bacana olur.
Yani bacanak mı olur Mahmut Ali dayı? Yandan bacanak olur. İyi.
Şimdi sana diyeyim, buraya birader inşallah muhtar olursa
Evet.
sözde yukarıya bir göl yapacak inşallah.
Öyle bir projeler varmış. Duydum evet.
Bir göl var. Şuraya bir su getirttireceğin biradere. Var bir de bir su ama
Köyün girişine mi?
şu bizim ev dedenin çeşmesini şuraya.
Benim çocukluğumda hatırladığım zaten köyün içinde girişte bir.
Bir de şurada var.
Okulun orada iki.
Evet, o eski ta vardı.
Attıra Mustafa'nın evin orada vardı üç.
Bir de senin orada.
Bizim evin üstünde vardı dört.
Evet.
Dört tane çeşme vardı köyün içinde benim çocukluğumda hatırladım. Dördü de aktif bir şekilde akardı ama şu an bir tane su yok arkadaşlar, köyün içinde çeşme yok.
Ama akmıyor. Ya şimdi karınca açacak su yok. Karınca açacak su yok.
Zaten şu an çeşme yapılsa bile eski düzendeki gibi sürekli şarıl şarıl akma muhabbeti olmaz.
Akar akar.
Yok. En güzelini Konya'daki gibi tatlı su çeşmesi gibi aç kapa sistemi.
Akar. Ha. Öyle olacak. Ha.
Öyle olsa daha iyi olur, tasarruflu olur çünkü.
Şu Kemal dayının orada bir su var ama Ormanın içinden çıkar.
Hmm.
Ya onun eli gelecek ya çimen ağında ben ölçtüm. Şöyle dönersin.
Öyle çöple döndü. Çöp döner mi sende?
Tel ile.
Tel döner sende.
Şöyle tuttum ben tel dönüyor.
Anladım.
Bir de şey biraderisi olacak amcaya.
He.
Abim diyelim galiba ben ona ben küçüğüm ama ona hani şenlik yaptığını de sen orada bir şey yaptınız dedi.
Anladım. Anladım. Hmm.
Hani oturdunuz da vaaz verdiniz dedi.
Hmm.
Oraya ölçtüm. Orada çok su var ama bunlar şeyin ortasında.
Şenliğin ortasında. Oraya mı kazdıracağım? Oraya kazdırmayız canım.
Yok değil. Orada su çok. Tabanda su çok.
Tabanda su çok.
Çok toprakta çok.
Oraya kazarsak şenliği <laughs> nerede yapacağız?
Şimdi şeyde su. Nedir? Sahnede şu şeyde. Gözümüzde de çok su.
Hoca mezarlıkta.
Dikimin içinde. Dikimin dediğim şey asfaltta çok.
Oradan buraya evet getirilse güzel olur. Sen şimdi günümüzü bırakalım artık, geçmişten bahsetsen bize biraz. Bu köy çocukluğumda ben 30 yaşındayım.
Geçmiştim ya.
Yani ben 5 yaşında da 6 yaşında da 7 yaşında da çok gelir giderdim. O zamanlar kalabalıktı bu köy. Şu an nüfus yani hane olarak 10 hane varsa o zaman için 40 hane vardı.
Tabii canım.
Bundan 15-20 sene önce. Daha fazla. Eskilerden bir anlat bize bir. Eskiler mi daha iyiydi, şimdi mi daha iyi?
Eski ya şimdi iyi değil. Yani. İyi de eski şimdi uymaz. Eskine uymaz.
Teknoloji çıktı, her şey bozuldu değil mi?
Şimdi akıllı adam kalmadı.
Kimse kalmadı köyde. İhtiyarların çoğu vefat etti zaten.
Çok çok yani adam çolağın halde kaldı.
Çolan dayı kaldı ihtiyarlardan, doğru diyorsun. Başka kim kaldı hesaplasak Mümin dayı var. Çakır Hüseyin Hasan dayı var.
Emin var.
He, Abdullah Emmim var. Köyde yaşayan olarak.
Bak bir de Konya'da Gök Mehmet var.
He, Konya'da Gökmehmet dayım var. Evi hemen şurası zaten. Başka da kalmadı doğru düzgün. Çoğu kişi vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Başka
Eskileri bir anlat. Bura eski zaten, bura bizim kaya dibi.
böyle.
Eskiden yine millet burada toparlanır mıydı böyle kış günü?
Abi bu yok eski oturmalar ya.
Havalar iyi olduğu zaman otururlar mıydı? Eskiden oturmazlar mı? Ama eskiden evlerde otururlardı değil mi?
Şurada otur. Şurada otururlardı. Hani Zengin Ahmet'le dam var ya.
Nerede? Tamam he, orada doğru. Köyün ortasında.
Orada orada maz oynardık.
Orada çocukluğumda ben de hatırlıyorum. Maz oynardık doğru.
Maz oynardık.
Yani 2002'de göçmüştük bizim köye. 2005-2006'dan sonra zaten eski düzen kalmadı da. Genç de çoktu eskiden. Köyün halı sahası da vardı.
Evet, çok.
Gençler her gün ikinden top oynardı. Onu da hatırlarım. Bir 15-20 kişi falan vardı.
O şimdi ama şimdi sonra düzelirsen mi? Hani
Şimdiden sonra köye teşvik yapılması lazım. Ben açıkçası buradan herkese yine söylüyorum. Kaç kişinin yüzüne de söyledim.
Tam gençler gidiyor. Burada iş yok, güç yok. Ben evleneceğim diyor. Haklı olarak gidebiliyor.
Ya bak şimdi.
Ama ihtiyarlara niye gidiyor onu anlamıyorum. Maaşın var. Şükür 60 çoğunun 65 maaşı var zaten.
Gönüşte gelen çok.
Yani şurada dursanız olmaz mı yani?
Çuna'da gelen çok. Bak Dülgerlere geliyorlar.
Emekli olunca ben de geleceğim bu köye arkadaş. Burada duracağım yani. Burada yaşayacağım. İyi olur değil mi?
Şimdi bak Akasan'ın oğlu var Ahmet.
Yani. He.
Arif Müslüman'ın damadı olur. O da şimdi bağ dikiyor.
Bağ dikiyor.
Ben de dikeceğim şey.
Nereye?
Benim orada yeri var.
Şu bağ tarafında.
Geliyor.
He.
Dülgerler ya.
Ha Dürgeller'de. Dürgellere göçüp gitme de.
Müşkütecekse de hoca gelmezse güçle giderim amca.
Ya. Bak duyuyorsunuz değil mi?
<laughs>
Hoca gelmese gideceğim diyor arkadaş.
Gideceğim.
Sayın Müftüm, Hadim Müftülü.
Ya bak bak.
Umurlar Köyü'ne biz imam istiyoruz.
Ya Gübücü'ye gideceksin oraya. Gübücü'de de ebemin evi var.
Doğru, senin yarı yerin Gübrüceli, yarı yerin Dürgelilerli. Ama ana madde burası.
Anam.
Umurlar, sen burayı terk etme. Boş geç Kübrüceli, Dürgelileri.
Ama kimse yok.
Ne yapacaksın ya? Onlar kendi kendilerine yeter zaten ya. Bize adam lazım ya.
Ama adam hani adam gelmiyor ki.
Köy bir adam iyi gibi. Ya yeni yeni emekli olanlardan gelir ya.
<laughs>
Gelmez değil, gelir.
Hani amca yere gelecek diyor. 3 kişi gelecektir ama inşallah.
3 kişi bilmiyorum kim 3 kişi. 3 kişi
Onu da bu anda söylüyor. Üç kişi gelecek dedi.
ha, 3 kişi göçüp geleceğimiş buraya, isim vermedi.
Diyor.
Devirmiyor.
Keşke gelsin inşallah.
Arkadaşlar o 3 kişi kim ise izler mi izlemez mi bilmiyorum ama <laughs> buraya geldikten sonra o 3 kişiyle de bir röportaj yapalım.
<laughs>
Kimmiş onlar bakalım, merak ettim doğrusu yani. <clears throat> Başka kim gidecek?
İnşallah hayırlı.
Çakır Hüseyin Hasan dayı gitti geçen ay.
Evet.
Mümin dayı gitti. Mamdal dayı gideceğim diyor.
Gelir. İşte geliyor o bu aydan sonra yine gelir. Belki gelir bana da kurbanlık yapacak.
Kim? Kim?
Bacanak kurbanlık yapacak.
Ha, Mamdal dayı kurbanlık yapacak.
Bu aydan sonra gelir.
Yapsın tabii ya. Bizim köyde kıl keçisi de kalmadı şu an. Büyük baş zaten yok. Küçük baş.
Buna diyorum ki
Halisi Mustafa dayı da var sadece küçük baş.
o değil.
He.
Buna diyorum ki gel bir şey yapalım. Kurban alalım.
He.
La, tutmam diyor.
Kim?
Benim bu.
Ha Ali kameraman.
He.
Ali. Oğlum yazın Bardas'a gittin, çobanlık yaptın. Burada da kendi malını gütseniz olmaz mı yani?
Tabii canım. Ya şu 10 şey alsa 10 şeye gir.
Ya şu an bak Konya'da adaklık bile 5 milyar.
Ya tamam.
Adaklık yani. Öyle yetti bu keçi teke demiyorum sana. Şu an kurbanda bile bu sene 2023 itibariyle keçiler 5, 6, 7 milyar bandında geziyordu zaten ya.
Bak.
Şu an çeviç alsan, oğlak alsan baharın, oğlağın tanesini kaça alın?
Dev.
2, 3 alabilir mi?
Devletten alırız ya.
Ha doğru, devlet de teşvik veriyor.
Teşekkür.
Yani
Buyur emmi.
Alacaksın 50 tane oğlak. Seneye 75 olsun, 80 olsun.
Dört keçi alsa devletten bir sene, o bir sene kuzular, o yoldu 10 tane 20 tane o.
Aynen.
Buna hem kurbandan çıkar hem için çıkar ama bunda da iş yok.
Tamam.
Ya Haris Mustafa bak geliyor.
Bak Halis Mustafa'da örnek al bak. Dayı maşallah davarı kaç yıldır gidiyor. Adam Konya'dan ev yaptırıyor şimdi.
Oğlu bak, oğlu geliyor bak gidiyor, oğlanlara geliyor.
He.
İşte Hadim'e gel gidiyorlar.
Aynısını siz de başarabilirsiniz. Kameraman. Telefona bakma.
Ben öyle bir şey olsa çarşıya göçe giderim ama ne olacak?
Çarşıca.
Bir yaparım ya, bir kameralar yaptırayım.
Tek başına ne yapacak orada ya? Kameralı ev. O teknolojiyi de takip ediyor bak amcam.
Kaynam geçen öldüğünde şey, büyük bir ev var.
He.
Uzunca şöyle böyle tam büyük bu odak var.
He.
Ama o hem arabaya şu süre sürüyorum.
He. Karavan. He.
Ama ne güzel. Ah, onu bana lazım.
Evet. Sana ondan bir tane lazım. <laughs>
Bunu da şoför tutarız. Cemasa.
Aynen Ali motoru sürer, arabayı da sürer. Dün gördüm zaten Ali'nin arkasına biniyorsun gidiyor maşallah.
Şey, gittim. Odun istedim şeyden, orman dairesinde baktım yok orada odun yok ya.
Nerede?
Ben bir odun yok orada.
Geçen yangın olduydu. Yanan ağaçlardan mı istedin?
Yok ben yok şeyden katı benle istedim idi.
He.
Ya ben burada da odun yok. Baktım dün beğenmedim odunu ya. Ellerim işte kara kara olur bilmem ne olur.
Yukarılarda odun yok mu ya?
Çok orada. Ya bir de bu ayda gidersem yine söyleyeceğim.
Kesip gelsen biraz.
Yo ben küçük ardıç isterim. Bir de pelin.
Ardıç isteme ya. Ardıç yasak bak şimdi yani.
Yasak kuru ardıç ne bileyim ne öyle.
Ha, kuru ardıç.
Kuru ardıç ya.
Tamam kuruya bir şey yok. Yaş ardıç kesmek yasak zaten biliyorum. Evet amcacığım teşekkür ederiz.
Evet.
O bilgileri bize verdiğin için.
Başka? Başka?
Allah razı olsun. Başka bir şey yok. Senin eklemek istediğin bir şey varsa söyleyebilirsin.
Başka ne olacak işte? Hoca lazım bakalım ama müftülüğe bir daha çıkacağım.
Müftülüğe gidiyor mu?
Evet.
Kendin belirtiyor mu? Biz imam istiyoruz diye.
Yani dedim de daha şey hani atam olmamış.
Diyor, ne diyor? Atam olmamış. Anladım. İnşallah atanır ya.
İnşallah bakalım.
Buraya bir imam lazım.
Ama bir şey de gelirse bilmem. Ramazan gününde.
Ramazan'da mecbur gönderirler zaten bir aylığına bir imam ya. Teravih falan kıldırmak için. Amcacığım teşekkür ederiz.
Değilse burada hani kimse kalmaz.
Bize kalmıyor. Evet. Sen o kadar camiye de gittin geldin. Musa Hoca'dan biraz bir şeyler kapabileydin.
Ya yapamam ya.
Sen kıldırıydın.
Bunu şu olaydı şu bu olur olur.
Bu da ya sen kıldıramam mı kameraman?
Öldüreyim.
5 vakit namazı ne öyle kılacaksın? Yani eline bağladığın zaman sessiz okuyacağına sesli okuyacaksın. Bitti.
Okusa okurdu.
Bu kadar basit.
İşte, evet.
Amcacığım var mı başka istediğin söyleyeceğim şey?
İşte birinci hoca, <laughs> birinci su.
Hoca tamam. Su, hoca su. Hocayla susuz olmaz bu köyde arkadaşlar.
Var bir Şimdi bir belediye başkanımız var. Bakalım inşallah o olursa inşallah bu köy düzelir.
Belediye başkanı evet değişebilir Hadim'de. Seçim yakın.
Değiştireceğiz yani. İnşallah değiştireceğiz.
Arıcılıkla da uğraşır ayrıca kendisi. Yazın alır eline torbayı. Nerede dere subaşı gider bekler.
Hı. Var, var.
Arı bekler orada. Arı suya gelir, suyu içer. Arı nereye giderse peşinden bu adam da gider.
Var iki tane çınarım var. Biri daha orada.
Arı var. O şekilde arı bir sene kaç arı buldum?
Bulmadım, gitmedim. Daha biri Oğuz aldı daha orada.
Gitmedin mi?
Oğuz çıktı oraya.
He.
Biri bir aşağıda.
Anladım.
Onu ay yemiş köyün altında.
Anladım.
Porsuk yemiş.
Anladım. Amcacığım teşekkür ederim.
Onu başka sana ne derim? İşte dava tutsan iyi dağlar var baksana ya.
Dağlarımız iyi. Evet doğru diyorsun.
Dağları güzel.
Amcacığım kendine iyi bak.
He.
Allah'a emanet ol. Teşekkür ederiz.